Ay delireceğim. Nerede kaldı bu kız? Gece şatodan bir çıktı, çıkış o çıkış. Bekle ki eve dönsün.
Canım arkadaşlarıyla eğlenmeye gitti, karışma o kadar.
Geç kalacağı zaman haber versin bari. Ne yani? Biz burada iskele babası mıyız?
Sus sus. Ses duydum. Geldi galiba. Olgun bir baba ol, fazla soru sorma. Bırak, o kendi anlatsın.
Kınalı kar, kınalı kar. Nı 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 nı, nı nı nı.
Nerede kaldınız acaba Eda Hanım?
İki dakika sabredemedin değil mi? Hemen sorguya başladın.
Emrah'la beraberdim.
Ne ne?
Dün akşam onun arkadaşlarının evinde tanıştık ve birbirimize deli gibi aşık olduk. Bana evlenme teklif etti.
Ne? Ne dedin sen?
Ne? Ne dedin sen?
Onunla evleneceğim.
Ha, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bir kızımı daha bir faniyle evlendirmem.
Ben evlendiririm. İçi dışı bir düzgün bir adam. Eda'ya sahip çıkar.
Dünyada olmaz.
<laughs> Ya ama anne!
Sus, konuşma. Derhal odana. Ha, ya bir periyle evlenirsin ya da evde kalırsın.
Hı?
Hissiz, vicdansız.
Sen sus, konuşma.
Ben evlenmek istiyorum ya.
Aa, bırak artık bu bunalımları kızım. Hiç yakışıyor mu sana?
Haklısın baba, yakışmıyor ama ben bunalımı bıraksam da bunalım beni bırakmıyor ki. Anneme çok kırgınım.
Ne desen haklısın.
Ya hiç anlamıyorum. Ha fani ha peri. Ne fark eder ki? Önemli olan birbirimizi sevip evlenmemiz değil mi yahu?
Öyle tabii. Başına gelince annene neden hep karşı çıktığımı şimdi anladın değil mi?
Galiba bu sefer anladım.
Betüş biraz evvel Sadık'la tartıştı. Anneni bir görecektin, nasıl sevindi.
Betüş'le Sadık tartıştı mı? Neden?
İncir çekirdeğini doldurmayacak bir şey canım. Enişten sinirliydi, ne dediğini bilemedi ama Betüş'ün çok gücüne gitti.
Ay canım Betüş çok üzülmüştür şimdi. Saat de geç oldu ama yine de ben gidip bir Betüş'le konuşayım. Hem ne yalan söyleyeyim, benim de dertleşmeye ihtiyacım var.
Git Eda git. Bari iki kardeş birbirinize destek olun. O seni anlar, sen de onu.
Hı, tamam baba, sonra görüşürüz.
Hadi baba ben gidiyorum. Sonra görüşürüz. Ay acaba böyle toplasam mı? Yoksa şöyle yandan bir şeyler mi yapsam havalı olsun diye? Yoksa ne bileyim tepede daha mı iyi dersin ha? Üf, bilemedim ki.
Ay Eda, birine karar ver artık, seni izlemekten başım döndü.
Ne yapayım baba? Çok güzel olmam lazım.
E bu güzel işte, bırak böyle kalsın.
Evet, bence de dağınık kalsın. Daha hırçın gözüküyor. Heh, şöyle. Oh. Tıs tıs. Oh.
E bu kadar çok sıkarsan erkek arkadaşın sana pek yaklaşamayacak.
Aa, güleyim bari. Sen öyle san baba. Bildiğim ve tecrübe ettiğim kadarıyla fani erkekler güzel kokunun hastası olurlar. <laughs>
Ay aşk iksiri parfümü. Ay bayılırım bu kokuya. Sen mi sıktın? Nereye gidiyorsun?
Sevgilimle buluşacağım.
<laughs> Söylediklerimi dinlemez. O faniyle buluşursan bu şatoya bir daha ayak basamazsın.
Dudu ne diyorsun?
İşte o kadar.
Peki anne. Nikah davetiyemi yollarım anne.
Dur kızım, nereye gidiyorsun sen? Bakma bu huysuz anana.
Söz veriyorum evlenince seni de yanıma alacağım baba. Seni annemden kurtaracağım.
Beğendin mi yaptığını bunak peri?
İsyan ha!
Niye moralin bozuk Betüş?
Aa, yok bir şeyim tatlım, ben çok iyiyim.
Ama üzgün görünüyorsun, yoksa sen de Sadık'tan mı küstün?
Oo, hiç kimseyle küsmedim ben. Hadi gel şu pastaya bakalım nasıl olmuş. <laughs> Bak üç katlı oldu. Bu katında çilekler, burada çikolata, en üstünde de kremalar. Hii, olmaz. Sonra Cem abi çok üzülür, bozmayalım pastayı. <laughs>
Selam Betüş.
Aa, Eda, bu ne hal?
Annemle konuşmana gerek kalmadı şekerim. Şatoyu terk ettim.
Eda!
Evet, şatodaki eşyalarım sana emanet. Şimdilik yanıma bunları aldım. Daha sonra evlendiğim zaman kalan eşyalarımı da aldırırım.
Aa, aa, ay dur dur, nereye gidiyorsun?
Evlenmeye.
Ne? Eda sen delirdin mi? Ne bu acelen canım? Konuşuruz, bir orta yol bulunur, sabret biraz.
Konuşamayız, orta yol bulamayız, sabredemem. Evlenmem lazım. Hoşça kal.
Aa! Çilek, bak tatlım, ben birazdan dönerim, tamam mı? Sen burada uslu uslu dur. Pastayı da bozma sakın.
Ne olur herkese Herkes birbirine koş. Acaba küsmek bulaşıcı bir hastalık mı?
Uhu, ben geldim. Ah Çilek. Ay sen ne yapıyorsun orada bakayım öyle? Hii, aman bu ne güzel pasta böyle. Cem'in doğum günü için. Ama fevkalade olmuş. Sen kafeyi yalnız mı açtın bugün bir tane? Betüş nerede? Ha gitti. Ha kime gitti?
<laughs>
Ha Eda'ya. Aa benim bir tanem, senin bir sıkıntın var ama bana anlatamıyorsun değil mi? Betüş'ün sihirli küresi nerede çocuğum? Hah yaşa. Ben ortada yokken neler olup bitmiş şimdi öğreniriz. Küre zamanı geri sar bakayım. Allah Allah. Neler olmuş böyle Çilekçim?
Ay.
Ah Betüş.
Ah, Perihan teyze nasılsın?
Ben iyiyim hayatımda, sen nasılsın? Eda nasıl?
Ay peşinden koştum, bir türlü yakalayamadım.
Gördüm, her şeyi küreden gördüm kızım.
Ay niye bu kadar acele ediyor anlamıyorum ya. Tutturdu illa ki bugün evleneceğim diyor.
Bana bak, annenin sihir yapıp ayırmasından korkmasın sakın. Hayır yoksa ne diye dün tanıdığı bir adamla evlenmeye kalksın ki?
Ya.
Aa, benim aklıma bir şeyler geliyor ama ben hemen yeri göğü arayıp Eda'yı bulayım. Olup biteni öğreneyim, sonra gelir sana anlatırım, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.